Kullüm yapalım da la la lay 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 la la lay la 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 lay la la lay la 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 lay lay la la lay lay la la lay la la lay la la lay. Ha, kullüm. Bir yarım saat falan kullüm yapalım yani. Evet, Gül Hanım hoş geldiniz efendim. Medüse Kraliçem merhabalar. Leman, Leman Hanım merhabalar. Bir Serap merhaba canım, hoş geldin. <clears throat> Şunu çıkarken e, binanın önüne koyayım. Orada o minnoşlar falan var. Onlar yesin. Çünkü sen bunları sevmiyorsun. Ben sana buradan açacağım, vereceğim. Yarın da dolapta var. Onu da ilave edeceğim buna üstüne. Çıkarken götüreyim. Kapıya koyayım. Merhabalar efendim. Nasılsınız? Hoş geldiniz efendim. Ay Zümrüt Astrolistim de gelmiş efendim. Zümrüt Astrolistim'den son gelişmeleri alalım. Bir Serap Hanım demiş, e, saçların e, çok güzel olmuş demiş. Evet, teşekkür ediyorum efendim. E, Türkan ablacığım hoş geldin. Evet. Yok, bir tane yaş mama var. E, refleks değil. Markası farklı. Onu yemiyor. İşte e, şey aldım ben buna. Refleks aldım. E, yemiyor hayatım onu. Ben de çıkarken şeye e, binanın önüne koy, koyacağım. İşte orada kim yerse yesin. Kedi köpek. Kim yerse yesin. Özgeciğim merhaba canım. E, yok sevmedi mi yemiyor. İnsan sevdiği ye- yemeği yer mi? Şey sevmediği yemeği yer mi? Yemez. Yani o yüzden. Merhabalar Aslı Hanım, merhabalar. Merhabalar efendim. Köyüne Kraliçem hoş geldin.
Ee, dün bayağı yoruldum, temizlik yaptım. Çamaşır yıkadım, Aurora'yı yıkadım. Kendim banyo yaptım, buraları temizledim. O yüzden yorgun düşünce nasıl gideyim TikTok'a? Gidemedim yani. Kraliçe Berrak hoş geldin canım. Ha şimdi mi? Ya şimdi iki tane biram var da canım. Şimdi kalkıp e, TikTok'ta yayın açarsam oho o biradan da zevk almam. Sipsi de içemiyorum orada. Bir tane kupe lazım kupe. Kahverengi gibi kupe. Heh. Onu alırsam o zaman piz onda belli olmuyor. Bildiğimiz kupe bardak yok mu canım? R- renkli. Beyaz olmayacak. E, o zaman e, şey olmuyor. Belli olmuyor piz oradan. Bana da Çağla söyledi. Bir tane çekme aldım geçenlerde yüz T L'ye. Ondan sonra çek çek, çek çekmiyor. Adama dedim abi güzel çekiyor mu? Evet dedi. Hiç de güzel çekmiyor. Geri götürsem de ki iade almayacak. Kupe mi? Olur. Evet ya. Bu ne ya böyle? Adama söyledim ha. Abi dedim e, güzel çekiyor mu? E, tabii tabii diyor. Aldım getirdim çekmiyor efendim. Benim işim gücüm zaten suyun içinde, deterjanların içindeyim ben. Bulaşık çok seviyorum elimle yıkamayı. Ondan sonra öyle. Aurora'nın şurada mama ve su kaplarını günde üç kere yıkıyorum. Temiz olsa dahi üç kere yıkıyorum. Seviyorum deterjanı. Sen makinede yıkıyorsun. Hmm.
Akşama geleceğim kurban. Ha sen de elinde yıkıyorsun. Evinde bulaşık makinesi var ama elinde yıkıyorsun. Vallahi el- elde daha e, keyifli oluyor yani. Bulaşık makinesi şöyle çok çok böyle e, kalabalık bir aile e, ve sürekli kalabalık misafirleri hani e, sıkla gelen nere şart. Ama ben tekim. Yani ondan dolayı ben e, şey yapmıyorum. Aa, çok mersi efendim. Şu üstümdeki mi? Ay, yıkayınca tertemiz. İki buçuk saat ben de yıkanırsam ben de şey olurum. Daha da kurumadı onlar. Kurur. Gene döndü fırıldak gibi hayatım. Bu e, Ankara'da oturanlar bilirler, olanlar bilirler. Hüseyin Gazi tarafında siteler var, siteler. Oraya gideceğim. Oradan çamaşır makinesinin altına tahta, tahta. Bu ayaklık iyi değil. Ayaklık kayıyor çünkü plastik. O yüzden tahta koyduğum zaman daha da şey olmaz. Ha Mamak, Mamak'ta oturuyorsan bilirsin Hüseyin Gazi siteleri. O zaman böyle dönmez fırıldak gibi. Yok ben Dikmen'de oturuyorum da ben bu çamaşır makinesinin altına şeyi e, diyorum. Tahtayı. Hı hı.
Evet efendim, e, dediğim gibi şimdi bu Aruşka'nın maması var. E, onu yemiyor. Onu şimdi ben şeye koyacağım. Çıkarken binanın önüne koyacağım canım. Şimdi buna da refleks mama, kuru mamayla karıştırıp vereceğim. Ondan sonra e, tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın efendim.